Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu'nun mikrofonla imtihanı. Partisinin Osmaniye Teşkilatı'nın kuruluş yıl dönümü programına katılmak üzere Osmaniye'ye gelen Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, programın yapılacağı düğün salonunun önünde partililer tarafından karşılandı. Düğün salonunda kendisini bekleyen vatandaşları selamlayan Davutoğlu daha sonra yerine oturdu. Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan programın açılış konuşmasını İl Başkanı Mustafa Saygılı yaptı. Saygılı'nın konuşmasını bitirmesinin ardından kürsüye çıkan Davutoğlu, yaptığı selamlama konuşmasından sonra Mersin'de bir yörük kadınla yaşadığı diyaloğu anlatmaya başladı.
Keçilerini göstererek çok az kalmış. Geçen sene üç yüz baş keçim vardı. Bu sene çoğunu yemsizlikten.
Tam bu sırada elindeki mikrofon bozulan Davutoğlu, çalışmayan mikrofona ses kontrolü için defalarca vurdu. Kısa süreli yaşanan panik havasının ardından mikrofon değiştirildi. Bu sırada Ahmet Davutoğlu mikrofonu bırakarak konuşmasına devam etmeye çalıştı. Üçüncü kez değişen mikrofonun çalışmasıyla Davutoğlu konuşmasına kaldığı yerden devam etti.
Mikrofonsuz da konuşurum.